Halk önünde gereklidir nezaket, hüner elden bırakmamak zarafet. Söyledikçe macerayı saçılmalı şetaret, Münir Özkul kulun söyler bir gülünçlü hikayet. <clears throat> Hak dostum hak. <clears throat> Gittim pazar yerine, koydum aklımı satışa, iğridir diye. Verdiler bir yirmi beşlik, almadım, iridir diye. Dediler ver aklını al dünyayı, almadım, dünya dertle doludur diye. Yerde gördüm bin altın, almayacaktım ama aldım, sarıdır diye. Verdim bin altını, aldım bir kase yoğurt, durudur diye. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz küp su kattım, koyudur dedi. Hekimlere bildirdiler bu Adem delidir diye. Bağladılar her yanımı, kodular tımarhaneye, tam yeridir diye. Aldım tımarhaneyi, dürdüm katladım, vurdum sırtladım, halıdır diye. <laughs> Hekimlerden izin çıktı, bırakın onun eski huyudur diye.